Efendim ben bin dokuz yüz otuz dört İstanbul Cihangir doğumluyum. Doğduğumdan bu yana Cihangir'de yaşıyorum. Aynı o günlerde evdi, bugün apartman oldu. Aynı yerde yaşıyorum. Dolayısıyla kaldırımlar beni tanıyor artık. Dedemin dedesi Rumeli'de tatlıcılık yaparmış. Dedem Rumeli'den sonra İnebolu'da dükkan açmış. Babam e, büyürken ona yardım etmiş. Askerlik bittikten sonra da İnebolu'ya döndüğünde İnebolu'nun hayatı onu açmamış, İstanbul'a gelmiş. bin dokuz yüz yirmi altıda da biri kendi kardeşi, biri de kardeş kadar yakın üç genç adam bu dükkanı açmışlar. bin dokuz yüz yirmi altıdan beri üç yıldız. Çünkü üçü de çok genç adam. Üçü de kendini o gün yıldız kabul etmiş. Dolayısıyla biz de o yoldan yürüyoruz. Biz zaten çok genciz. Cihangir'le bizim dükkanımız şurada on sene öncesine kadar beş dakikalık yoldu. Artık yürüyemiyorum. Fazla oldu ama normalde beş dakikalık yoldur. Galatasaray Lisesi'ne girdiğim zaman ilkokulu pekiyle geçtiğimden hak kazandım. Babam da Galatasaray Lisesi'nin kapısına çok yakında olduğu için bir vatandaşı oraya sıraya koymuş. Dolayısıyla sıra gelirken babama haber veriyorlar. Babam da kaydımı yaptırıyor. Yani pekiyle geçmiş olmam benim Galatasaraylı olmama yetiyor. Oysa bugün öyle değil. Neyse ki ben bugün yaşamıyorum çünkü e, imkanı yok, giremezdim. Sonra Galatasaray Lisesi'nde ben yatılı okudum Cihangir'de oturmama rağmen.
Aleyküm.
Rahatsız ettim, kusura bakma.
Rica ederim. Buyurun.
Ee, çikolata lazım bana ama.
Ne konuşuyorduk? Sözlerle, cümlelerle anlatılmaz değişikliği. İstanbul'da zaten şu anda dört beş tane daimi pazar vardır. Aşağı yukarı dokuz yüz yetmişe kadar bu pazarların içinde bir numara Beyoğlu Balık Pazarı gelirdi. Nüfusun değişmesi, ki bunun sebepleri yok değildir, vardır. bin dokuz yüz kırk üçte varlık vergisi, bin dokuz yüz elli beşte altı yedi Eylül hadiseleri, altmış dört hadiseleri, yetmiş dört hadiseleri neticesinde Beyoğlu'nda yaşayan hem Türk yani Müslüman hem de Hristiyan nüfuslar Beyoğlu'ndan kaçtılar. Özellikle Hristiyan kardeşlerimiz Beyoğlu'nu değil, İstanbul'u değil, Türkiye'yi terk ettiler. Ve dolayısıyla da e, Beyoğlu Balık Pazarı'nın gücü kuvveti kesildi. altı yedi Eylül'de üçten sonra e, İstanbul'a yakışmayan bir tipler ortaya çıktı. Ellerinde kazma sapı gibi sopalar ve buradaki, ben benim gördüğümü söylüyorum, bu sokaktaki ne kadar gayrimüslim dükkan varsa onların dükkanı harabı türap oldu.
Efendim karşıda eskiden Todori Cicilidis diye tereyağcı vardı. Kepengi böyle katlamalı olduğu için orayı kıramadılar. Dolayısıyla şeyler de, vatandaşlar da oraya bakıyorlar ama kıramayacaklarını anladıkları için devam ediyorlardı. Bu arada bir aralık, bir boşluk oldu. İki, iki arkadaşı oraya vazifelendirdim. Birbirlerine omuz verdiler ve oradan tabelasını indirdiler ve dolayısıyla hem dükkanı kurtardık hem de yukarıda yaşayan insanlarını kurtarmış olduk. Ama bu bana, bu hadise tam elli küsur sene sonra bana geldi. Hayır, kendisi zaten sizlere ömür. Gene kulaktan kulağa benim yaptığım müsbet hareket bana geldi.